Merhabalar değerli matematik eğitimciler, matematik sevenler. Yaklaşan pi günü nedeniyle bugün sizlerle pi hakkında bir sohbet yapmak istiyorum. Pi hakkında neler biliyoruz? Biliyorsunuz on dört Mart üçüncü ayın on dördü olması nedeniyle pi'ye en yakın sayı pi günü olarak kutlanmaktadır. Biz de bugün pi hakkında bildiklerimizi sizlerle paylaşacağız. Evet, diğer videolarımı da YouTube Sinan Olkun şeklinde arama yaparak YouTube'dan izleyebilirsiniz. Matematik eğitimi hakkında ellinin üzerinde videom bulunmaktadır. Evet, pi hakkında bazı sorular soralım kendimize. Pi nedir? Pi'nin değeri nedir? Pi'nin sembolü nedir? Nasıl elde edilir? Ne işe yarar? Nerelerde kullanılır gibi sorulara yanıt ararken pi hakkındaki bildiklerimizi de ortaya dökmüş olacağız. Öncelikle pi nedir diye soralım. Pi bir sayıdır. Evet. Pi'nin o bir sayı ise değeri nedir? Aslında pi'nin tam değerini bilmiyoruz. Daha doğrusu bilmemiz de mümkün değil. Çünkü pi bir irrasyonel sayı. Her zaman için, o, o nedenle her zaman için biz pi'nin yaklaşık değerini kullanıyoruz. İşte üç, bir, dört, bir, beş, dokuz, iki şeklinde devam eden, sonsuza kadar ondalık kısmı devam eden bir sayı. O nedenle pi bir irrasyonel sayıdır. Tam değerini bilemeyiz ama tama yakın gerektiği kadar virgülden sonra e, hane giderek e, gerektiği kadar yaklaşık değerini kullanabiliriz. Ölçümlerde yaptığımız hataları saymazsak. Peki rasyonel sayı şeklinde yazabilir miyiz pi'yi? Tabii ki irrasyonel bir sayı olduğu için yazamayız ama yaklaşık değerini yazabiliyoruz. Bu da yirmi iki bölü yedi. Yani biz e, pi sayısına en yakın rasyonel ifadeyi bu şekilde kesir şeklinde yazabiliyoruz. Bu da bize hesaplamalarda bir e, avantaj sağlıyor. E, çok sayıda virgüllü e, işlemden kurtulmak için e, bize bir yol e, kolaylık sağlıyor. Peki biz e, pi'nin tam değerini kullanmak istiyorsak işte o zaman işlemlerin sonuna kadar pi olarak saklıyoruz. Yani sembolik, cebirsel bir ifade olarak saklıyoruz. İşte o neden, o amaçla kullandığımız sembol de bu. Pi'nin sembolü. Biz e, pi'ye neden ihtiyacımız olduğu ile ilgili bir örnek verelim. Örneğin diyelim ki biz dünyanın çapını merak ediyoruz. Nasıl ölçeriz?
Ya da nasıl buluruz? Doğrudan ölçemeyeceğimiz aşikar. Çünkü dünya çok büyük, çapını, e, çaptan çapa ölçüsünü arasına alacak bir mekanizma yapmamız mümkün değil. Oldukça büyük. O nedenle bunu ya yaklaşık metotla, işte uzaydan çekilen fotoğraflar yardımıyla ya da matematiksel bir takım hesaplamalar yoluyla. Şimdi e, geleneksel olarak yapılan, uzaya gidilmeden <laughs> önce yapıldığı için e, geleneksel olan e, bir metodu anlatacağız. Acaba bir çemberin çevresiyle çapı arasında bir ilişki var mı diye soruyor insanlar kendilerine ve bir örüntü bulmaya çalışıyorlar bunların arasında. Yani bu da bize pi'nin elde ediliş yollarından bir tanesini veriyor. Farklı çaplarda çemberlerimiz olsun. İşte bir tane küçük, ortanca, daha büyük, daha daha büyük de çizebiliriz. Ee, ama üç tane üzerinde burada bir deneme yapacağız. Birinci çemberin çevresini çapına böldüğümüz zaman küçük çemberler küçük olduğu için çevresini çapını da ölçebiliyoruz. Acaba bunlar birbirleriyle orantılı mı diye bakmak istiyoruz. İkinci çemberin çevresini de çapına böldüğümüzde gene buna yakın bir sayı çıkıyor. Üçüncü, peki neden farklı farklı çıkıyor? Tam bir sayı çıkmıyor. Daha önce de dediğimiz gibi ölçüm yaptığımız ölçümlerde e, mutlaka hata, her ölçümde mutlaka hata olur. Onun için bir e, üretim esnasında bir ölçümde tolerans diye bir şey kullanılır. Yani e, alt değer üst değer aralığında yapılır. Bu da pi'nin virgülden sonra kaç hanesini alırsanız o kadar e, pi'ye yaklaşmış olursunuz. Ama e, pratik hesaplamalarda çok sayıda virgül, mesela on binde bir hata çok önemli olmayabilir. O nedenle yaklaşık değer kullanılır. Çevre bölü çap pi dediğimiz sayı, evet, buna benziyor. üç, bir, dört, bir, beş, dokuz, iki, altı, beş, üç diye devam eden, e, sonsuza kadar devam eden bir sayı. Peki buradan biz dünyanın çapını nasıl buluruz? Demin dedik, dedik ki pi çevrenin çapa oranı. Peki çevre, çevreyi biliyor muyuz? Dünyanın çevresini ölçebiliriz. Ekvator üzerinden gittiğimiz zaman elimize bir metre alıp biraz uzun sürer ama ölçebiliriz. Ölçülebilir. Bu çapa oranlandığı zaman üç virgül on dört çıkması lazım. Buradan çapı çekecek olursa kırk bini üç virgül on dörde böldüğümüzde yaklaşık dünyanın çapını bulmuş oluruz. Peki daha hassas bulmak istersek ne yaparız? üç virgül yüz kırk bire daha hassas bölmek istersek beşi de ekleriz. Diğer ondalıkları da ekleriz. Peki bu birim konup konmaması ne kadar bir hataya neden oluyor?
Yaklaşık bundan bunu çıkardığımız zaman dört civarında, kilometre civarında bir hata. Yani on iki bin yedi yüz altmış üç değil de on iki bin yedi yüz elli dokuz buluyoruz. Bu da on iki binde dört anlamına geliyor e, hata olarak. E, çevreden e, yola çıkarsak on binde bir civarında bir hata, yaklaşık on binde bir bir hesaplama hatası oluyor. Çaptan yola çıkarsak daha e, üç binde bir bir hata meydana gelmiş oluyor. Peki pi'yi kullandığımız başka yerler yok mu? Mesela trigonometride de pi var. Acaba bu, bu pi ile o pi farklı mı? Bir bakalım, bir inceleyelim. Bir çemberde trigonometrik e, trigonometride e, deniliyor ki bir çemberde dik açının değeri pi bölü iki radyandır. Eğer bunu iki katına çıkarırsak, yani yüz seksen derece yaparsak, yani doğru açı yaparsak bu pi radyan değerinde olur. Çemberi tam kat eden tam açının değeri ise iki pi radyan. Yani çemberin üç yüz altmış derecenin. Buradan pi'nin yüz seksen olduğu sonucu çıkar mı? Yani geometride üç virgül on dörtte, trigonometride yüz seksen midir? Tabii ki hayır. yüz seksen değildir. E, radyan pi kadar radyan yüz seksen dereceye karşı geliyor demek. Yani bizim e, pi'yi eşitlediğimiz bir e, pi'yi eşitlediğimiz değer yüz seksen değil, pi radyan derecenin, e, pardon birimin radyan oluşuna dikkat etmemiz gerekiyor burada. Bir kadar radyan yüz seksen dereceye eşit oluyor açı değeri olarak. Çünkü her ikisi de bir e, açı ölçüm birimi. Derece ve radyan. Nedir derece ve radyan? Nasıl elde ediliyor? Onlara bakalım. Derece dediğimiz şey bir çemberde çemberin çevresinin üç yüz altmışta biri yay uzunluğunu aldığımızda ve bunu merkezle birleştirdiğimizde oluşan açı bize bir derece. Yani çevreyi üç yüz altmış parçaya bölüyoruz. Her bir parçanın merkezle oluşturduğu açıya biz bir derece diyoruz. Dolayısıyla çemberin tamamı üç yüz altmış dereceye tekabül etmiş oluyor. Peki radyan nedir? Yine aynı çemberde yay üzerinde, çember üzerinde R kadar, yani yarı çap kadar bir mesafe kat ettiğimizde o yayların ucuyla merkezin yaptığı açı, merkez açı bize bir radyanlık ölçüyü veriyor. Bu <clears throat> Aynı zamanda çemberin tam turunda iki pi r kadar yol aldığımızda ve bunu r'ye böldüğümüzde iki pi çıkmasının nedeni iki pi radyan kadar bir dönüş yapmış, bölüm elde etmiş. O bölümlerde pi bir radyan olduğuna göre iki pi kadar bir dönüş elde etmiş oluyoruz. Yani pi yine bizim bildiğimiz aynı pi, yüz seksen falan değil. Buradan onu anlıyoruz. Peki başka yerde pi'ye rastlıyor muyuz? Rastladığımız yerlerden ilginç olan bir tanesini daha seçtim sizler için. Pisagor teoremini hatırlıyorsunuz. Ne diyor Pisagor teoremi? Bir dik üçgende dik kenarların karelerinin toplamı hipotenüsün karesine eşittir diyor. Peki bunun bizim e, pi ile ne alakası var diye soracak olursanız şöyle bir ilginçlik çıkıyor. Eğer dik kenarlardan birini fi, birini e alırsak. Peki nedir bu fi ile e? Fi altın oran. Değeri bir altı yüz on sekiz. Peki nasıl elde ediliyor altın oran dersiniz? Altın oran nereden çıktı? Bakalım, altın oran şöyle elde ediliyor arkadaşlar. İki, yani birçok yerde elde ediliyor da iki tanesinden ben burada bahsedeceğim. Bu Fibonacci dizisi nasıl e, oluşturuluyor? bir ile başlanıyor. İsterseniz sıfırla başlayın. sıfır, bir ile başlayabilirsiniz. sıfır ile birin toplamı bir. Sonra bir ile birin toplamı iki, iki ile birin toplamı üç, üç ile ikinin toplamı beş. Son iki terimi toplayıp yeni bir terim oluşturma. Son iki terimi toplayıp yeni bir terim oluşturma şeklinde devam eden oluşturulan bir dizi. Fibonacci bunu ilk bulduğu için doğada birçok nesnenin, canlının yapı taşında bu o dizinin bulunması nedeniyle Fibonacci bunu keşfetmiş ve e, bizlere kazandırmış. Son iki terimi oranlarsak burada elli beş bölü otuz dört bir altı yüz on yedi yapıyor. Peki bir tane daha eklersek ne olur? otuz dört artı elli beş seksen dokuz edecektir. seksen dokuz bölü elli beş yazarsak da bir altı yüz on sekiz altı. Gördüğünüz gibi diziyi ne kadar büyütürsek o derece e, yaklaşıyor altın orana. E, son derece, bu da gene bir irrasyonel sayı olduğu için tam değerini bilemiyoruz ama yaklaşık olarak bir altı yüz on sekiz alıyoruz diyebiliriz. Bir başka yol gene altın oranının elde edilmesinde herhangi bir kare alıyoruz. Sonra kareyi dikey olarak ortalıyoruz. Bunun tabanını uzatıyoruz ve orta noktanın tabandaki orta noktaya pergeli koyup köşeye kadar, üst sağ köşeye kadar açıyoruz ve bir yay çiziyoruz. Bu yayın uzunluğu buraya gelişte oluşturduğu son noktaya dikdörtgenin bir kenarını koyacak şekilde bir dikdörtgen oluşturuyoruz. Şimdi birbiriyle orantılı bir dikdörtgen oluştu. İşte bu orantı karenin bir kenarı dikdörtgenin diğer kenarıyla eşit. Dikdörtgenin diğer kenarı da karenin bir kenarından B kadar uzun. İşte bu A bölü B, C bölü A oranı bize gene altın oranı veriyor. Bu da yaklaşık olarak aynı değer oluyor. Devam edecek olursa E sayısı, Euler sayısı diğer kenarda. Euler sayısının elde edilmesi biraz daha uzun olduğu için burada zaman kaybetmemek adına belki ayrı bir videoda onun açıklamasını yapabiliriz. Şimdilik değerini alalım. E sayısı iki virgül yedi yüz on sekiz doğal logaritmanın tabanı e, şeklinde bilinir. Euler bulduğu için Leonhard Euler onun adını vermişiz ya da kendisi vermiş. Peki bu iki sayıyı ne yapacağız? Şimdi karelerini alacağız, değil mi? Evet, ilginç bir durum ortaya çıkıyor. Pi'nin karesi, E'nin karesi topladığımızda pi'nin karesine eşit çıkıyor. Demek ki bir dik üçgende eğer dik kenarlardan birisi altın oran, birisi Euler sayısıysa hipotenüs pi oluyor. Bu da bana çok ilginç geldiği için sizlerle paylaşmak istedim. Evet, pi kare artı e kare özetle eşit pi kare oluyormuş. Peki size videonun sonuna doğru bir soru sorayım. Dünyanın ekvatoru üzerinden yürüyen birinin kat ettiği yol ile yine ekvator hizasından bir kilometre havadan uçan uçağın kat ettiği yol arasındaki fark kaç kilometredir? Bunu şöyle resimde gösterelim. Bir kişi ekvator üzerinden yürüyor, bir tur atıyor, aldığı bir yol var. Uçak da bir kilometre havadan uçarak yine ekvator üzerinden ama bir kilometre açıktan uçup turunu tamamladığında ne kadar fazla yol gitmiş olabilir? Not, dünyanın çevresini yaklaşık kırk bin kilometre alın ve önce tahminde bulun. Tahmininizi bir kenara yazın. Sonra matematik yolları, bildiğiniz matematik yolları deneyerek bunu çözmeye çalışın. Sonra da hem tahmininizi hem de hesap sonucunuzu yorumlara lütfen yazınız. Evet, bir başka videoda, bir başka konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.